Merhabalar, ben İbrahim Duman. Kastamonu Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videomda sizlerle kitap incelemesi yapacağız. İnceleyeceğim kitap Samet Behrengi'nin yazmış olduğu Bir Şeftali, Bin Şeftali adlı eseri. Kitap incelemesine geçmeden önce Samet Behrengi'nin hayatına kısaca bakalım. Samet Behrengi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İran'ın Tebriz kentinde dünyaya geldi. Anne adı Sara, baba adı İzzet'ti. Fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Öğretmenlik okulunda okuduktan sonra on bir yıl boyunca köy köy dolaşarak öğretmenlik yaptı. Çocuklar için on iki adet öykü kitabı yazdı. Bunun yanı sıra Tebriz Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü okudu. Hikaye kitapları dışında üç tane Azeri folkloru, üç tane de eğitim amaçlı yazmış olduğu toplamda altı eseri bulunmaktadır. Küçük Karabalık adlı eseri ise onun dünyada tanınmasına vesile olmuştur. Samet Behrengi bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Aras Nehri'nde şüpheli bir şekilde ölü bulunmuştur. Samet Behrengi'nin hayatı kısaca böyleydi. Gelin şimdi kitabını incelemeye başlayalım. Kitap görmüş olduğunuz gibi böyle kısa, toplamda bu kitapta iki öykü bulunmaktadır. Birinci öykü Bir Şeftali, Bin Şeftali, ikinci öykü ise Püsküllü Deve olmak üzere iki öyküden oluşan bir kitap. Kitabın ön yüzü görmüş olduğunuz gibi iki tane şeftali meyvesinin hemen üzerinde duran gülen bir çocuk olarak karşımıza çıkıyor. Hemen üst tarafında ise büyük harflerle büyük bir şekilde yazılmış Bir Şeftali, Bin Şeftali, yani kitabın ismi yazıyor. Hemen altında ise kitabın yazarı olan Samet Behrengi'nin ismi yer alıyor. Orta kısımda tam alt bölümde bulunan yazı ise kitap kitabın yayın evinin ismi. Ema Genç Yayın Evlerinin ismi bulunuyor. Kitap sade bir şekilde karşımıza geliyor. Kitabın bütün ön yüzü yeşil renktedir. Çok fazla desenle yapılmış bir kitap ön yüzü değil. Şimdi hemen arka kısmına geçtiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi Samet Behrengi'nin çok kısa bir hayat hikayesi anlatılıyor. Hemen yanında ise Samet Behrengi'nin şu elimde bulunan kitabın ön yüzü bastırılmış.
Hemen altında ise kare kod, yani uluslararası standart kitap numarası bulunuyor. Hemen yanında ise tekrardan yayın evinin ismi. Hemen altında ise üç farklı iletişim adresi bulunuyor. Birincisi açık adres, ikincisi telefon numarası, üçüncüsü ise en altta bulunan ise mail adresi olarak karşımıza geliyor. Kitabı açtığımızda ilk sayfasında bizi böyle bir şey karşılıyor. Gene burada dikdörtgen içerisinde kenarları püsküllü, hemen altında gene bir şeftali bin şeftali, hemen altında ise tekrardan Samet Behrengi'nin ismi yer alıyor. Kitabı şöyle bir diğer sayfasına çevirdiğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi en üst tarafta telif hakkı yer alıyor. Hemen altında editörün ismi, hemen altında grafik tasarımcısı, basım yeri, uluslararası standart kitap numarası, hemen altında kaçıncı baskı olduğu, bu kitap ikinci baskıymış. Hemen altında ise Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı sertifika numarası yer alıyor. Hemen altında tekrar yayın evinin ismi ve iletişim adresleri tekrardan yer alıyor. Kitabı şöyle yan tarafına gittiğimizde tekrardan aynı kapak buraya da bastırılmış. Çevirdiğimiz zaman ilk sayfada bizi böyle ortasında bir kuş bulunan, çevresinde yaprakların bulunduğu, yani bize şeftali ağacının aslında ya da bir çiçeğin var olduğunu anlatan bir sayfa olmuş. Hemen yanında ise Bir Şeftali Bin Şeftali adlı hikayenin başlangıcı. Şöyle bir hikayelere de göz atacak olursak, Bir Şeftali Bin Şeftali adlı hikayede bir çiftçinin şeftali ağacının meyve vermemesinin sonucu var olan hikayesi anlatılmaktadır. Bunu meyve vermeyen şeftali ağacı kendi ağzıyla anlatıyor. Zamanında mahallenin iki tane fakir çocuğu bu çiftçinin bahçesine dadanarak şeftali ağacından bir şeftali alıyor. Fakat çiftçi bunu fark edince çocuklar şeftalileri alıp kaçıyor. Yolda bir şeftali düşürüyorlar ve öylece gidiyorlar. Ertesi gün geldiğinde şeftalinin azaldığını, tohum olarak kaldığını görüyorlar. Ama bir süre sonra şeftali içinden çıkan çekirdek kendiliğinden yeşererek şeftali ağacı olmaya ilerliyor. Çiftçi bunu fark edip o şeftali ağacını kendisininmiş gibi etrafına çift, çit örmeye giriyormuş. Fakat bu iki çocuk şeftali ağacının kendilerinin olduğunu savunarak onu beslemeye çalışmışlar. Öyle bir değer vermişler ki şeftali ağacı sırf o fakir çocukların kendileri yesin diye yeşermeye başlamış. Fakat günün birinde bu iki çocuk Yılan Vadisi'ne gidip oradan yılan getirip ağacı beslemek istemişler.
Yılanlardan biri küçük çocuğun birini ısırmış. Maalesef çocuk hayatını kaybetmiş. Bunu duyan şeftali ağacı o günden sonra bir daha meyve vermemeye and içmiş. Birinci hikayenin konusu böyleydi. Gördüğünüz gibi Samet Behrengi tüm insanların ortak noktasında buluşacağı, özgür düşüneceği, adaletli olacağı bir fikir olarak karşımıza çıkıyor. Diğer bir hikaye kısaca değinecek olursak, Püsküllü Deve kitabında ise umuda yolculuk var. Babasıyla küçük çocuğun Tahran'da bir umutla para kazanma yolunda gidişi ve orada çektiği sefalet, açlığı anlatıyor. Çocuğun hayvanat bahçesinde gördüğü hayvanlara karşı sadece uzaktan izleyerek yetinmesi, parasız Tahran sokaklarında gezmesi ve uyuyup rüyasında devenin gelip onu alıp yemeğe götüreceğini anlatmakta. Bir gün uyuduğu zaman deve geliyor ve onu rüyasında yemek yemeye götürüyor. O kadar güzel betimlenmiş ki hikayeyi okuduğunuz zaman gerçekten öyle bir hayatın içinde var olduğunuzu düşünebiliyorsunuz. Ve böylelikle fakir insanların, fakir çocukların aç karnına nasıl uyuduğunu, nasıl bir hayat geçirdiğini anlayabilirsiniz. Samet Behrengi'nin kitapları aslında çoğunda sosyal bir eleştiri vardır. Çocuk kitabı olarak geçse de bütün yaşlara hitap edebilecek bir kitaptır. Bu yüzden Samet Behrengi'nin kitapları hem çocuklara hem de yetişkinlere önerebilecek bir kitaptır. Bu yüzden kitap genel olarak ortaokul, lise ve tüm yaşlara uygun olarak gelen bir kitap. Çünkü her okuyanın farklı bir ders çıkaracağı, kendince bir şeyler bulacağı bir kitap.